Ya affedersiniz, şu kafenin adresini biliyor musunuz?
Sokak. Remzi! Haydi Şükrü Sokak! He? Ya ne melemeni şimdi melemen melemen zaten. Dur bir domates al. Git kendin al domatesi. Gir içeri. Ha, Hacı Şükrü Sokak. Anladım. Bilmiyorum.
Tamam.
Bilmiyorum kızım. Bilmiyorum ben.
Tamam, alayım.
Ne bu? Bu bana lazım bak, arkası boş kullanırım.
Ha, evet. Yok, ben arayacağım ya şimdi. Bulamam, İstanbul'a yeni geldim. Bilmiyorum hiç burayı.
Gülüm bir tane kağıt.
Yok ben onu arayacağım ya, bulamam.
Al.
Kaybolurum.
Al bacım al. Al ne halin varsa gör, hayret bir şey ya. Remzi!
Merhaba. Bir filtre kahve alabilir miyim?
İsim?
Günden Karlıgül.
TC'ni de ver bari.
Anlamadım.
Soyada gerek yok, sadece isim, GBT'ne bakmayacağım.
Ha, pardon ya, kusura bakmayın. Ben bugün biraz gerginim de hala burada olduğuma bile inanamıyorum aslında.
İsim?
Günden.
Gülden.
Yok, Gülden değil, Günden.
Gürden.
Günden.
Gündem.
Günden.
Gündemimiz senin ismin değil. Burada ismi doğru yazılmayanlar kahvesini alamasaydı ben bir tane kahve satamazdım. Burası nüfus müdürü değil. Rahat ol. Fırat Bey!
Siktir ya.
Ne oldu?
Kaan ya. Benim acil çıkmam lazım. Eğer sen de çıkarsan sevinirim gerçekten.
Bade beni böyle mi bırakacaksın?
Eğer 2 aylık kiramı ödeyeceksen kalabilirim. Hadi ben kaçtım.
Eskortluk mu yapıyorsun sen?
Bana bak. Kalıp senin ağzına sıçarım ama dua et vaktim yok. Siktir git, bir daha beni arama. Hayvan herif.
Selam. Bade ben.
Günden.
Memnun oldum.
Ben de.
Gündencim acayip trafik vardı. Biraz geç kaldım, kusura bakma.
2 saat kadar.
Kiradan düşeriz.
Anlamadım.
Ben de. Acayip sıvı kaybettim. Ben bir kahve alsam iyi olacak.
Tamam olur. Ben de sana bir sandalye bulayım.
Hülya Hanım. Bade o kahve senin değil.
Ne var canım, bir tane daha yapın. Sonuçta bu benim hakkım.
Şu sandalyeyi alabilir miyim?
Hayır alamazsın, kullanıyorum.
Biz orada iki kişiyiz de arkadaşım ayakta kalıyor onun için.
Türkçe konuşmuyor muyum hanımefendi? Kullanıyorum, görmüyor musun?
Pardon da beyefendi, böyle bir şeye hakkınız yok yani. Biz orada iki kişiyiz de birimiz ayakta kalıyor. Siz burada tek başınıza...
Hanımefendi tamam.
Alıyorum ben bunu.
Ya ne yapıyorsun hanımefendi?
Çok özür dilerim, ben görmedim.
Ya
Affedersiniz, ben yardımcı olayım.
bırak, lütfen bırakır mısın? Lütfen.
Kusura bakmayın. Yok lütfen.
Çekmeyin lütfen.
Hayır takalım lütfen.
Bırakın, bırak, çekmeyin şunu.
Tamam takalım, ben yardım edeceğim.
Çek. Ya çok.
Bade. Müşterinin kahvesini neden alıyorsun Bade?
O sevimsiz bir tane daha yapsın. Sonuçta personelin günde 3 tane kahve içme hakkı yok mu?
Bade böyle bir şey yok. Bunu sen uyduruyorsun. Hem senin ne işin var burada?
Aa, Necmi Bey izin günümde iş yerime gelemem mi?
Bade, sen 2 hafta önce kovuldun.
Benim bu telefona hemen bakmam lazım, kusura bakmayın.
Ben yardım edeyim.
Baksanıza ne
Lütfen,
Telefonun çaldığı
oldu? Hayır bırak,
lütfen.
falan yok,
Kusura
bırak, bırakın.
numara yapıyor.
bakmayın ya.
İstemiyorum yardımınızı.
Gerçekten görmedim. Vallahi görmedim ya.
Yardımınızı istemiyorum.
Şş, gidelim buradan.
Verir misin?
Enerjisini hiç beğenmedim.
Bence de ya kusura bakmayın. Gerçekten ben görmedim ben.
Ne kusuru ya? Hadi hadi hadi.
Bana bak, bir daha buraya gelirsen polis çağıracağım, tamam mı?
Ay.
Ne oldu ya?
Baş belası ya. Baş belası.
Kedici misin, köpekçi mi?
Hayvanım olmadı ya. Annem kılları yüzünden evde hayvan beslememe izin vermedi.
Eğer izin verseydi kedi mi olurdu, köpek mi?
Kuş. Bir muhabbet kuşum vardı hatta. Benim komşunun kedisi yemişti onu ama
Hayır kızım, onu sormuyorum. Bak, kediciler evcimendir. Köpekçilerse özgür. Eğer erkek arkadaşın gönüllü olarak köpek gezdirmeye götürüyorsa bil ki senden sıkılmıştır. Yani senden ayrılmasına ya da seni aldatmasına hazır olman gerekir. Sonuçta kimse sabahın köründe köpeğin bokunu yerden alıp işletmek istemez bence.
Ev buraya uzak mı?
Taksiyle 15 dakika ama daha sonra gitsek iyi olacak. Şu an evde erkek arkadaşım var. Muhtemelen master yapıyordur. Sana yetişmek için onun çadırı kurmuş vaziyette bıraktım.
Anlamadım.
Bayrak direğini hazırladım ama çekemedim diyorum. Ay bu mağazaya bayılıyorum. Gelsene şuraya bir girelim. Gerçi buradan bunları alacak param yok ama yine de bakmak hoşuma gidiyor.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba.
Göbek deliğin içe doğru mu dışa doğru mu?
Niye sordun?
Dışa dönük bir göbek deliğin varsa göbeği açık bırakan tişörtlerin yok demektir. Bu da benim için çok kötü bir şey. Çünkü ben yarım tişörtlere bayılıyorum.
Yok, benim göbek deliğim içe doğru ama yine de göbeği açık bırakan tişörtlerim yok.
Olsun, bende var. Benimkileri paylaşırız. Ama yenilerini sen alırsın. Oha! Bu sana aşırı yakışır. Giysene şunu.
Bu.
Evet. Ay ne bakıyorsun, denesene.
Yok ya, bu çok benlik değil bence.
Ay saçmalama kızım ya. Dene şunu hadi.
Bavulumu alıp nereye gidiyorsun ya?
Koşturuyorum işte.
Bayağı oldu görüşemedik.
Ya bavulumu alıp nereye gidiyorsun?
Bir yere gittiğim yok. Erkek arkadaşımı görünce selam vereyim dedim.
Merhaba, ben Günden.
Gündem ne değişik isim.
Gündem değil, günden.
Ha.
Ya erkek arkadaşın evde değil miydi?
Ha, evde master yapan bu değil. Ama bu da yapmıştır.
Arkadaşına evde 31 çektiğini mi söyledin? Sadece bir kere çekmiştim.
Söylemiştim. Hayır şekerim, senden bahsetmiyoruz. Takılma sen ona. Bu arada görüşelim bence bir ara.
Siz bunu mağazadan çaldınız mı?
Oha! Kızım! Ötmedi mi? Kızım sen bunu nasıl başardın?
Ay, yok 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 çalmadım ben.
Harikasın.
Sen
Yemin.
Hanımefendi pardon, ödemeyi yapmadınız ama ürün üzerinizde kaldı.
bavulu alıp çıktığın için. Çıkınca ben panik oldum, bir anda çıktım.
Geliyor. Polisi aramadan kaçalım. Polis kaç.
Ay bir dakika dur, söyleriz.
Arayacağım ben seni.
Niye çalalım ya?
Kızım var ya, sen var ya manyak. Ben sana... Teşekkürler.
Ya resmen hırsızlık yaptık ya, dönüp açıklayabilirdik.
Açıklayamazdım. Daha önce de oradan bir şey yürütmüştüm. Bana inanmazlardı. Ama bu sana çok yakıştı.
Tam da kıyafetim soyunma odasında kaldı.
Boş ver. Bu üstündeki onun 3 katı fiyatı.
Yine de bunu çıkarmamız lazım. Bade, alnıma hırsız yazıp gezmek gibi bir şey bu.
Ya saçmalama, derdin o mu? Ben hallederim. Kabanını aç. Aç kızım. Kızım şu kabanı açsana. Bak gördün mü?
Yanında alarm sökücü mü taşıyorsun?
Lazım olur diye araklamıştım. Gördüm işte, lazım oldu kızım.
Ne zaman eve gideriz?
Ev demişken benim 2 aylık kirayı peşin almam lazım.
Şimdi mi?
Hı hı, şimdi.
Peki.
Sana bir şey diyeyim mi? Seni çok sevdim ha. Sen bir de böyle bir Avrupa'yısın. Saçlar falan kızıl. Baban nereli senin? İrlandalı mı?
Tokat.
Annem İrlandalı.
Yozgat.
İrlanda'ya bayağı uzak. E senin bu kızıllık boya o zaman.
Yo, gerçek.
Çok şeker ya. Hadi gidelim.
Yiyorduk ya.
Aman sen de paket yaptırırsın.
Buraya niye geldik?
Arkadaşlığımızın geleceğini göreceğiz. Ne demişler? Fala inanma, falsız kalma.
Hanginize bakılacak?
İkimize.
50 lira.
Versene.
Affedersiniz.
Kart seçin.
Geçen sefer attıklarının hiçbiri tutmadı. O yüzden sıkı at, olur mu?
At mı? Ne diyorsun sen be? Bana bak. Seni şu ters dönmüş şeytana çeviririm. Sonra da bu kılıçların hepsini ters çevirir, tek tek üstüne oturturum.
Sakin olun lütfen. Yani ben çok merak ediyorum gerçekten. Eminim söylediklerinizin hepsi çıkacaktır. Devam edin lütfen.
Sakın renk verme. Senin tepkilerine göre konuşuyor, haberin olsun.
Yani eve gitseydik erkek arkadaşım mastürbasyonunu bitirmemiş midir?
Ay.
Ayrılık. Kötü giden bir ilişki.
Al işte. Mastürbasyon duydu hemen ayrılık diyor. Çakal ya.
Ayrılık dediniz.
Yakında çok kötü bir şey olacak.
Ne kadar kötü mesela.
Ölüm gibi mesela.
Ölüm mü?
Bu kadar.
Nasıl bu kadar?
50 liraya bu kadar. Ölüm gördüm, daha ne göreceğim? Dünyanın sonunu görecek halim yok ya. Hadi hayırlı işler.
Abartıyor ha.
Nasıl abartıyor Bade ya? Ya bugün gerçekten ömrümüzün son günüyse?
Aynen aynen.
Ya bak, tanıştığımızdan beri adımı doğru söylüyorsun. Ya ilk defa yeni tanıştığım birisi adımı doğru söylüyor.
Bak bu bir işaret olabilir. Bence bunu riske atamayız Günden. Bugünü ömrümüzün son günüymüş gibi yaşamalıyız.
Evet.
Never letting go. All my life I give to you. Love breakthrough, I'm never letting go. Never ceasing, our love grows ever increasing. I won't let you go. Hearts of fire, through and through. Follow me, I'll follow you. We will pursue everything together do. Tests and trials, love renew. Yeah, we've made it.